Allah yolunu bahtını açık etsin. Artık yani ben çıkarttım onu TikTok'tan da Instagram'dan da çıkarttım. Artık arkadaş listemde değil. Allah yolunu bahtını açık etsin. İnşallah daha güzel yerlere gelir. İnşallah daha iyi yerlere gelir. Zirvelerde olur. Yani sonuçta sevdiğimiz bir dostumuzdur.
Zana. Zana.
Heyecan.
Sevdiğin dostunsa sən onu TikTok'dan qıraqda sevməlisən. Sən TikToka görə, oyunlara görə dostunu silməməlisən.
TikTok'a göre değil, sen Furkan'a sorabilirsin. Ben Furkan'ı normal hayatta da her zaman savunurum ve her zaman da severim. Ben burada kendimi anlatmayı sevmem ama onun için yaptığımı en çok kendisi bilir. O beni varsın TikTok'ta sevsin yani sıkıntı yok.
Zana, Sən indi onu dostluğundan silərək onu nə qədər küstürdüyünü, nə qədər incitdiyini bilirsənmi? Səncə mənim 2 ildir mən canlı yayım açıram. Səncə mənim burada illər əvvəl oyun oynadığım dostlarım yoxdurmu? Amma onlar məndən küsmürlər. Mən onlarla oyun oynaya bilmirəm. Bilirsənmi niyə küsmürlər? Çünki deyirlər ki, sən indi Furkanla sevilirsən və nə qədər çox onunla oyun oynamaq istəyirsən, oyna. Məni heç kim dostluğundan silmir, heç kim də küsmür. Mən ona görə deyirəm, sən onun dostusan və sən onu anlamaya çalışmalısan ki, izləyicilər bizi bir yerdə görmək istəyir. Sən ondan küsmə.
Hayır, ben hiçbir dostumu izleyiciye değişmem. Ben bir insanı seviyorsam o insan hani kimle de izleniyorsa ben mesela başkasıyla tutuluyorsam Furkan geldiği zaman bizim Furkan'la sabit bir saatimiz vardı. O saatte ben Furkan'ı her zaman yayına alırım. Ben başkasıyla daha çok anlaşıyorum diye, başkasıyla daha çok izleniyorum diye hiçbir zaman eski dostumu satmam ve yarı yolda bırakmam.
Ya TikTok'la kim kimi satmış, kim kimi almış? TikTok'u niye bu qədər böyütürsünüz? Bura bir əyləncə platformudur. Əsas həyatda səni satmasın. Həyatda sənə dəstək olsun, kötü günündə yanında olsun. Bura bir oyun, oyun, oyun.
Hayır, buranın oyun olduğunu zaten biliyoruz. Biz kendisine ben zaten TikTok üzerinden değil WhatsApp'tan konuşmamı yaptım. O da bana karşılık vermedi. Ben de gerekeni yaptım. Ben TikTok karıştırmadım. Ben ona WhatsApp'tan yazdım zaten. Diyorum ya sana.
Nəysə, yaxşı. Mən istəmirəm siz küsəsiniz.
Ama Şöyle bir şey söyleyeyim ya.
Sən onu silməməlisən. Valla o onu haqq etmir.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim ya.
Sən onu silməməlisən.
Hayır, sana şöyle bir şey söyleyeyim. Konunun seninle yakından uzaktan bir alakası yok.
Var, konunun ortasında mən varam.
Ben de Yo, yo. Yo yo, senlik bir durum yok. Ben seni seviyorum gerçekten de. Seninle hani bazen atışıyoruz gibi yapıyoruz ama gerçekten de burada insanlar seviyor diye. Özünde iyi bir insansın, bunu da biliyorum. Hani baş tacımsın, senlik hiçbir sıkıntı yok. Kalbine de kötü bir şey gelmesin kesinlikle.
Gəlir, gəlir Zana, valla gəlir. Sən bunu nə qədər desən də, sən Elə görünmür. Bilirsənmi necə görünür? Sanki mən ortanıza girdim, hər şey dostluğunuzu məhv elədim.
Bak burada herkese söylüyorum.
Sən bunu heç kimə inandıra bilməzsən. Nə qədər desən də görünən budur.
Beni seven insanlar bana her zaman inanır. Hani benim seninle bir sıkıntım yok ki, olamaz da zaten senin bana bir yanlışın olmamış. Anladın mı?
Ana, mənim ki kimisə inandırım deyə demirəm bunu. Mən sizin sizin dostluğunuzu
Hayır, sen diyorsun ya, Sen diyorsun ya kimse inanmaz buna. İnsanlar inanır, niye inanmasın? Yani benim seninle bir sıkıntım yok, olamaz da.
Sənin dostluğun belə boş şeyə görə bir dostunu insan silməməlidir.
Yok, boş değil. Benim dostum, benim dostum yayında beni rencide ederse o benim demek ki gerçek dostum olmamıştır.
Vallahi boşdur.
Benim dostum beni yarı yolda bırakıp beni yayından atıyorsa demek ki ben ona hiçbir zaman dost olamamışım. Resmen beni
Ya kimse səni atmadı, heç kim səni rencidə eləmədi. Siz bir-birinizlə hər türlü şakalaşırsınız. O rencidə deyil ki.
Hayır, ben Furkan'a bak, ben de sana diyorum ki ben yayında söylemedim. Ben Furkan'a gerekeni WhatsApp'tan yazdım. Ve WhatsApp'tan yazdığıma da o yani hiç görmemiş gibi davrandı.
Zana, çünki o məni gözləyirdi. Sən yazandan 20 dakika əvvəlcədən mən demişdim ona ki, Furkan gözlə məni heç kimi alma. O da tamam demişdi. İki dərədə bir suyun ortasında qaldı. Yəni mən ona görə deyirəm.
Sen de
Əslində mən ona gözlə bəklə dedim deyə o səni ala bilmədi. Yəni burada mənim ona daha öncədən dediyim üçün. Başa düşürsən?
Tamam hayır, ben de sana diyorum ki mesela sen benden önce bekliyorsun değil mi Furkan'ı? Furkan bana diyebilir "Ben Nia'yı bekliyorum.
İşte düşünememiş, diyememiş, diyebilirdi tamam, diyememiş.
Nia ile anlaştık."
Sen də onu bir belə kaləmdə silmən düz deyil də.
Hayır.
Sən onu WhatsApp-da sonra canlı yayımdan sonra zəng eləyərsən, deyərsən ki, Furkan, belə olsa daha yaxşı olardı. Amma direkt insanların içində onu dostluqdan silmək heç düz deyil.
Ben peki hayır Nia, senin bakış açın.
Valla mənim baxış açım belədir.